25 de yılda devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Evet, sevgili Direnç sanat takipçileri, Sabri Alışık Sinema Oyuncu Ödülleri'nde Sunay Keskin'le birlikte Tiyatromuzun çok önemli, çok kıymetli, unutulmaz isimlerinden birisi. Teşekkür ederim. Sizi çok burada görmek ederim. çok güzel. Seni ee, de burada görmekten evet, ben de çok e mutlu oldum gerçekten. Zaten burada olmak, Sabri Alışık Ödülleri'nde birlikte olmak çok güzel. Yıllardır bildiğin gibi çok büyük bir başarıyla sürdürüyorlar. Ee, bu çok önemli ve çok değerli, uzun soluklu olabilmesi bir e, ödül töreninin ve hem sinema dalında hem tiyatro dalında e, gerçekten e, çok e, yeri olan evet. ülkemizde yeri olan bir e, ödül töreni. Ben de bu akşam her zaman geliyorum aslında. Evet. Fakat bu akşam benim için bir özelliği var. Çok kıymetli arkadaşım. Göksel Kortay. Onu ödül alacak. Onu ödülü alacak. Geçeyen, Serpil Daha, alacak. Evet, evet, evet. Inşallah, Serpil de alacak. Serpil için. E, hepsi için buradayım ama özellikle onlar için buradayım. Özellikle Göksel için buradayım. Şimdiden yürekten, canı gönülden kutluyorum. Ayrıca e, tabii ki ödül törenini hazırlayanları da e, yani o ekibi de kutluyorum. Evet, evet, o nedenle buradayız hep beraber. Ben size bir soru Sen, sormak istiyorum. Evet. Sizi de yormak istemiyoruz ama çok da kıymetli düşünceleriniz. Şimdi bizim mottomuz da hayata sanatla direnin. Diren sanatın evet, mottosu. Evet. Sizde uzun süredir evet. hayata tutunan, Aynen sanatla öyleyim. tiyatroyla evet. tutunan ve evet o şekilde diri kalan bir sanatçısınız. Çok teşekkür ederim. Ee, Aynen öyle. Bu evet. e, insanlara ne önerirsiniz? Yani onun tutunma yöntemi nasıl olmalı? E, insan, Hayata bağlanma, tutunma ve sanatla e, birlikte gitme. Evet, e, şimdi kendi meslektaşlarıma tabii ki e, kendimden kaynaklanan bir şeyi e, önerebilirim. Daima ve ta, daima ben tiyatroyla var oldum. Benim her şeyim oldu tiyatro. E, yani şöyle diyebilirim son derece üzüntülü sıkıntılı olduğum zamanlarda bile sahnedeydim yaşama nedenim diyebilirim beni mutlu ettiği için sahnedeyim mutlu oldukça daha da sarılıyorum mesleğime o nedenle herkes sevdiği mesleğine sevdiği işine sarılsın çünkü insanı hayatta ayakta tutabilen tek şey yaptığı işten zevk almak keyif almak ve mutlu olmak e, siz pandemiden sonra yine sahnelerden hiç binmediniz. Evet. Evet. E, hep de sahneden olmaya devam edeceğim dediniz. Evet, evet. E, bu süreçte sizin o sahne sürecinizde bu sezon sizin için nasıl geçti? E, Pandemi dönemi çok zor geçti gerçekten. Evet. E, fakat arada sırada oynayabildik. Oynayamadığımız zamanlar da oldu. Çok sıkıntılı bir dönem geçirdik bildiğin gibi ayrıca sen de biliyorsun eşimin de sağlık evet. sorunları vardı o dönemlerde e, gerçekten çok sıkıntılı bir e, şey geçirdik bir dönem geçirdik hem ülkece hem ben evet. kendi adıma söylüyorum bunu. ama e, yine de bugün <laughs> bir sürü darbeye rağmen evet. gördüğünüz gibi ayaktayız sen de öylesin ben evet. de öyleyim ayakta kalmaya güveniyoruz. evet devam edeceğiz diye düşünüyorum. Peki çok teşekkür, ben ederim. Teşekkür Siz edin. de hem kendinize hem tamam. bize verilen çok, kıymetli bir ödülsünüz. Sizi görmek Sen çok güzeldi gerçekten. Çok gerçek. teşekkür ederim. Çok ben sevim. teşekkür ederim.